Merhaba arkadaşlar, ben GECE. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, bu oyunu çok seviyorum. Adım GECE bu arada arkadaşlar. Hemen oynayalım. Evet. Hemen oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi odun toplayacağız. Ben bunun sesini kısayım. Çünkü oyunun sesi beni rahatsız ediyor. O yüzden şöyle kıralım. Sonra arkadaşlar hemen videoyu kapatmam gerekiyor. Yani Jofinlanca videosu değil. Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle oynayalım. Sonra da şöyle yapalım. Evet. Şöyle biraz daha toplayalım. Ben Skywars çekecektim ama arkadaşlar maalesef çekemem. Çünkü arkadaşlar bir tane shader pack indirdim. Sonra da her şeyi indirmiştim, böyle saçma güzel shader pack'ti böyle. Ben ilk görünce çok sevdim. Ama indirememiştim. Sonra tekrar denedim yarın. Sonra denedim. Minecraft bozuldu birden. Böyle kötü bir mod yani. Sonra da oldu ki bir oyuna girdim, hiç her taraf beyaz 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 yani. Hiçbir yer göremiyordum. Sonra da dedim ki sileyim, sonra tekrar indireyim dedim. İndirdim. Şunları yapayım. Ha, şimdi buradan kendimize eşya yapacağız. Yani şundan bir tane de şundan yaptık. Evet, bir tane tuzak bir şey, meşe baskı. Bunu kapımla yapacağım. Şimdi eşyalarımızı yapalım, hemen ev yapalım. İlk önce kılıç ve kazma ne gerekiyor? Ay, şundan çok yapacağım. Balta yapalım. Kazma, kürek, tahta çapa yapalım. Bir de kapı yapalım. Evet. Şimdi ev yapalım. Biraz Kurban Bayramı'nda koyun keselim. Kurbanlar gelmiş zaten. Sen yenilmezsin. Ama keseceğiz. Mecbur. Patron kızar. Kurban Bayramı'nda seni kesmem gerekiyor dostum. Fişko. Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramı artık bitti yani. Söyleyeyim. Şaka yaptım. Kurban Bayramı yok. Neyse ben evimi yapayım. Ben kamerayı durdurayım. Bay bay. Kamerayı durdurayım.
Evet arkadaşlar, böyle bir şekil yaptım. Başka şunlar vardı. Biraz da bunları harcayalım. 7 tane. İnşallah olur. Olmaz. Bitiyor. Gel bakalım. Ve bitti. Ama yarısı toprak kaldı. Bunu yapalım.